İstanbul Sözleşmesi bizim, vazgeçmiyoruz. Bugün Danıştay'dayız. Türkiye yirmi Mart iki bin yirmi bir'de ilk imzacısı ve tarafı olduğu İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı ve tek adam kararıyla imza çekti. Kamuoyunda İstanbul Sözleşmesi olarak bilinen kadınlara yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi, kadınlara yönelik erkek şiddetine karşı var olan en kapsamlı sözleşme olma özelliğini taşıyor. Türkiye bu kararla yalnızca uluslararası bir sözleşmeden çekilmekle kalmadı. Aynı zamanda toplumsal cinsiyet eşitliği yaklaşımıyla şiddete karşı mücadele etmekten tamamen uzaklaştı. Sözleşmenin üstüne kurulduğu şiddeti önleme, kadınları şiddete karşı koruma, failleri cezalandırma ve kurumların şiddete karşı koordinasyon içinde çalışması ilkelerini reddetti. Kadına yönelik erkek şiddetiyle yıllardır mücadele eden kadın örgütleri olarak elbette ki ilk günden bu yana sözleşmeden yanayız. Ve altı bin iki yüz elli bir sayılı kanun ve anayasanın doksanıncı maddesi gereğince sözleşmenin iç hukukun bir parçası haline geldiğini ve sözleşmeden çekilme kararının hukuksuz olduğunu vurguluyoruz. İstanbul Sözleşmesi yıllardır kadına yönelik kadına yönelik şiddet son bulsun diye çalışan, kadınların deneyimlerinden öğrenerek sistemi kadınlardan yana dönüştürmek için mücadele eden kadınların bilgisiyle yazılmış bir kılavuz metin. Bu nedenle bizler için bir uluslararası sözleşme olmanın çok ötesinde şiddeti sonlandırmak için devletlerin yükümlülüklerini, kadınların deneyimlerini esas alarak belirleyen bir metin. Bu nedenle aralarında biz Antalya Kadın Dayanış-, Danışma Merkezi ve Dayanışma Derneği, Kadın Dayanışma Vakfı, Kadının İnsan Hakları Derneği ve Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı'nın bulunduğu onlarca kadın ve insan hakları örgütlerinin yanı sıra siyasi partiler ve barolar İstanbul Sözleşmesi'nden imza, imza çekilmesindeki hukuksuzluğu Danıştay'a taşıdı. İptal kararının dayanağı olan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, anayasanın Cumhuriyetin nitelikleri, nitelikleri madde iki, kanun önündeki eşitlik madde on, anayasanın bağlayıcılığı ve üstünlüğü madde on bir, temel hak ve hürriyetlerin sınırlanması madde on üç, milletler arası anlaşmalara uygun bulma madde doksan ve Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkileri madde yüz dört maddelerine aykırı olduğu için kararın yürütmesinin durdurulması ve iptali için başvurduk. Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın Dayanışması! Danıştay'daki onlarca başvurunun bir kısmı geçtiğimiz yıl görüşüldü ve kadınların iptal istemlerine dair haklı beyanlarını Danıştay salonunda dile getirdiler. Fakat Danıştay onuncu Dairesi bu hukuksuzluğu sürdürmeye karar vererek kadınların taleplerini görmezden gelerek İstanbul Sözleşmesi'nin feshine ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararının iptal istemini ikiye karşı üç oyla reddetti. Danıştay, Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu ise bu kararı oy çokluğu ile kabul ederek Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararını onayladı. Bu kesinleşmeden aylar sonra İstanbul Sözleşmesi'ne dair bir gece yarısı alınan hukuksuz karardan neredeyse üç yıl sonra şu ana kadar en az iki yüz altmış sekiz kadının öldürüldüğü iki bin yirmi üç yılının yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nden üç gün sonra bizlerin başvurusu değerlendirilecek. Biz Danıştay'ın kararına rağmen buradayız. Çünkü her gün maruz kaldığı şiddetten uzaklaşabilmek için destek arayan kadınlarla dayanışma kuruyoruz. Kadınların şiddetten uzaklaşmak için nasıl çaba harcamak zorunda kaldığını, devletin kadınları şiddetten koruma görevini yerine getirmediğini ve kadınların ve kadınlar için şiddetten uzakta hayat kurabilmenin imkansız hale getirildiğini görüyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekmenin ardındaki toplumsal cinsiyet eşitliği karşıtlığının nasıl her alana yayıldığını, kadın ve L G B T artı düşmanlığının nasıl kışkırtıldığını görüyoruz. İlk günden bu yana İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekmenin kadına yönelik şiddetle mücadeleye siyasi irade olmadığının açık göstergesi olduğunu dile getiriyoruz. Bu iddiamız ise devletin şiddete sıfır tolerans olduğu iddiası ve kendi yasalarımız varken uluslararası sözleşmelere ihtiyaç duymadığımız gerekçesiyle yalanlanıyor. Fakat altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna, medeni kanuna, anayasaya yöneltilmiş saldırılar bizlere haklı olduğumuzu bir kez daha gösteriyor. Kadınlara yönelik ayrımcılığı körükleyerek erkeklere
İstanbul Sözleşmesi bizimdir. Vazgeçmiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi bizimdir. Vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi bizimdir. Vazgeçmiyoruz. Kadınlara yönelik ayrımcılığı körükleyerek erkeklere hizmet eden yasalara ve karar mekanizmalarına itiraz ediyoruz. Buradayız. Çünkü kadınların maruz kaldığı ayrımcılık ve şiddetin en çok kendi hayatlarımızın, hayatlarımızdan tanığıyız. Ve kadınlar lehine bu hukuk düzenini dönüştürmek için müdahaleye her yer, mücadeleye her yerde devam edeceğiz. Yaşasın kadın dayanışması. Antalya Kadın Danışma Merkezi ve Dayanışma Derneği, Kadın Dayanışma Vakfı, Kadın İnsan Hakları Derneği, Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı.